Merhaba arkadaşlar, Türkiye Masaüstü Oyunlar Craft Kulübü'ne hoş geldiniz. İsmim Ömer Yolal, e, kurucu üyeyim. Fakat e, bunu bir kendi başarım olarak vesaire görmüyorum. Türkiye'de böyle bir ihtiyaç ya da e, hevesin olduğundan pek haberim yoktu açıkçası. E, şurada ekranda gördüğünüz arkadaşımızla bir muhabbet ettikten sonra e, şeyde F R P alım satımda dedim herhalde Türkiye'de de craft yapan, bir şeyler yapan vardır. Daha öncesinden böyle bir e, kulüp kurulma işinin temelleri şu var. Genelde zaten e, Türkiye'de masaüstü oyun yeterince dar. Bunun dışında masaüstü oyunun e, altında R P G oyunları, masaüstü R P G oyunları yeterince dar. E, bunun üzerine bir de bunu craft yapan bir şeyle birleştirdiğimiz zaman muhtemelen Türkiye'de e, kendim tahminimde herhalde yüzün altındadır diye düşünüyordum. E, grubu kuralı işte bir hafta oldu. Şu anda elli olduk. elliyi geçtik. Demek ki belki biraz daha beklesek biraz daha olacak. Ee, herhalde belki zannettiğim kadar az değilmiş diye umuyorum. Ee, kulüp açmamızdaki sebep dediğim gibi zaten halihazırda bu hobi yapanlar bir şekilde e, YouTube'dan ya da başka kaynaklardan bir şeyler bulabiliyorlar. Hobiye yeniden e, sıfırdan başlayan insanlar da e, internette yeterince kaynak var bu konuda alakalı. Fakat isterim ki hani birbirimize hem destek olalım, hem ilham verelim, hem de Türkiye'de belki bu hobinin gelişmesinde biraz daha ön ayak olalım diye böyle bir sayfa açtık. Ee, bir haftadır e, epey mesaj da alıyorum yeni üyelerden, bazı arkadaşlardan. Ee, nereden başlayacaklarını bilemiyorlar. Bazıları birkaç craft yapmış ya da e, hiç craft yapmamış. Bu craftingle alakalı bir şeyler yapmak istiyorlar. Hepsi R P G oyuncusu da değiller. Yani masaüstü e, F R P, işte Wargaming, Tabletop Gaming, bunların dışında da işte diorama yapmak isteyenler ya da başka şekilde yapmak isteyenler de oldu. Ee, aslında bu tür videolara çok ihtiyaç olmayacağını düşünüyordum. Sebebi de İngilizce'de dediğim gibi çok fazla bu konuda içerik var. Fakat düşündüğüm zaman hani Türkiye'mizde malum herkes İngilizce bilmiyor. Herkes bu tür kaynakları çok etkin kullanamayabiliyor. Ben o yüzden en azından bir e, tanışma faslı bakımından bu hobiye bir iki kelime etmeye uygun gördüm. Ee, şöyle diyebilirim. Bu hobi her hobide olduğu gibi e, öncelikle vakit, e, sonra para isteyen bir durum e, derdim normalde başka hobi olsa ama bunda e, para maliyeti çok fazla değil. Craft yapmak bayağı ucuz. Hatta güzel tarafı evde kalmış ya da atıl durumdaki pek çok şeyi değerlendirebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, bu hobi aslında ne kadar e, vakit ayırabileceğinizle alakalı daha temel bir hobi. Bunun dışında eğer vakit yeterince ayırıyorsanız bu hobide de hani ne kadar iyi bir craft, hani diorama derecesinde bir craft e, yapma e, yani yapacak kadar kendinizi verecekseniz eğer bu sefer maliyet girmeye başlıyor. Bununla alakalı ek e, enstrümanlar, gereçler, araçlar vesaire bunları satın alabiliyorsunuz. Ben o yüzden e, bunların e, genel olarak bir tanımını bir yapma gereği duydum. Hem e, hobiye yeni başlayacak arkadaşlar e, bakımından bayağı bir faydalı olacağını düşünüyorum. E, bu hobilerin sınırı şöyle. Genelde <clears throat> masaüstü oyunlar craft olarak şöyle diyebiliriz. E, herhangi bir riskvari oyunlardan tutun da yani Monopoly'yi bile şey yapabilirsiniz. Özelinde işte R P G ve daha ilerisinde Wargaming, yani artık savaşçılık, kum havuzu dedikleri şeye kadar giden bir skala da var. Craftların kalitesi de en azından ne olduğu belli olsunla başlayan, hatta bazı durumlarda sadece kartondan, kağıttan işte bükerek, çıktı alıp çıktıları bükerek iki buçuk D gibi bir şey diyebileceğimiz bir şekilde başlayarak en nihayetinde, en ilerisinde artık diorama denilen seviyeye kadar ilerleyebiliyor. Diorama dediğimiz seviye artık e, gerçekten aşırı gerçekçi, hani süper realist, olabildiğince e, gerçekçi olmaya çalışan bir artık sanatın uç bir dalı. Fakat e, dediğim gibi Masaüstü Oyunlar Craft Kulübü olarak bunun arasında kalabiliyoruz. Yani ben de pek çok hobimle beraber bu hobide de en ileri değilim. Yani e, kurucu üyeyim diye en iyi craft yaptığım zannedilmesin. E, ben daha çok oyuncularımın için yeterince iyiyse, benim gözüm için yeterince iyiyse daha fazla üzerine saatler harcamama gerek yok diye bir yerde durup masaya koyduğum şekilde bitiriyorum. Ee, tabii bu konuda birbirimizi geliştirmek için de tabii ki e, epey bir e, iletişimde olacağız. E, öncelikle yeni başlayan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. E, sıfırdan bir tutorial yapmamız çok mümkün değil. Yani en azından benim açımdan mümkün değil. E, bu konuda el atacak arkadaşlar olursa sevinebilirim. Fakat e, şurada e, linklerini koyduğum, e, gösterdiğim e, birkaç tane kanaldan bir tanesinde özellikle Black Magic Craft'ın e, zindan parçaları yaptığı videoyla başlarsanız hem X P S yani e, izolasyon köpüğü kullanmayı öğrenirsiniz. Hem tutkal, işte fırça, boya vesaire şeyleri öğrenirsiniz. Başlarda da en ucuz akrilik boyayla başlayabilirsiniz. En ucuz fırçayla başlayabilirsiniz. Yetersizliğini hissettiğiniz şeyde zaten daha kaliteli malzemeyi ister istemez evireceksiniz. E, bu hobinin güzel tarafı, işi, saatlerinizi verip bitirdikten sonra en son işte oynayacağınız oyunla alakalı şeyi koyduktan sonra, ki bu oyunlar dediğim gibi masaüstü oyunların diğer adı da analog games, yani analog oyunlar diye de geçiyor.
Yani bu analog oyunların grafik kalitesini çok daha yükseltebiliyorsunuz. Çok da eğlenceli bir hale gele-, gelebiliyor. Özellikle masaüstü rol yapma oyunlarında, e, koyduğunuz, e, sadece işte harita dışında bir şeyler daha koyduğunuz zaman bunlar çok daha hoş olabiliyor. Bu arada kastettiğim gibi bu masaüstü oyunlar craft sadece şeyi kapsamıyor. Ee, işte bir arazi parçasını ya da işte köpükten ev yapmayı ya da işte çubuklardan işte sal yapmayı vesaire köprü yapmayı kapsamıyor. Aynı zamanda neyi kapsıyor? Mesela, mesela oyuncularınız için parşömenden işte kenarlarını yakıp yaptığınız, işte kahveyle eskittiğiniz bir mektubu vesaire, e, kıyaslayabilir. Aynı zamanda şeyi de dahil edebiliriz bunlara. Kendi minyatürlerinizi boyadınız. Hani hazır minyatürler var, e, boyanmamış gelen, işte siz kendiniz şey yapıyorsunuz. Bunlar, bunları kapsayabilir. Bunun dışında, e, paylaşan bir arkadaş vardı, işte, e, oyuncuların kendi yaptıkları craftlar. İşte siz oyuncusunuz, işte D M değilsiniz, Dungeon Master değilsiniz. Fakat oyuncu olarak çok daha, e, kendi karakteriniz için yaptığınız ufak, e, craftlar, bir kutu olabilir. İşte zarlarınızı koyduğunuz bir kese olabilir. Bunlar da aslında bu tür craftların içine giriyor diye düşünüyorum. E, umarım bu güzel bir adım olur. E, bu, bu hobiyi Türkiye'de biraz daha geliştirme konusunda sizin atacağınız adımlara da güveniyorum. E, aslında çok güzel şeyler çıkıyor. Ben umutluyum. E, inşallah, e, çok daha güzel şeyler göreceğiz diyorum. E, hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.